Amerika'nın kasvetli ovaları üzerinde kızıllaşan gün batımı veda ederken, Hank Morisson atının üzerinde dört nala koşarak ufukta son umut ışığını arıyordu. Bitkin bedeni son 3 günün acımasız takibini her zerresinde hissediyordu. Batıya doğru kaçıyordu. Arkasında Teksas'ın kanun adamlarını ve şimdi El Paso'dan Tucson'a kadar her telgrafın taşıdığı o kötü giden banka işini bırakarak katil değildi. Sadece koşulların hiç hayal etmediği bir yola ittiği umutsuz bir adamdı. Atı acımasız çöl manzarasında kendini zar zor sürüklüyordu ve su rezervi son damlasına kadar tükenmişti. Hank yakında bir barınak bulamazsa ertesi gün doğuşunu göremeyeceğini biliyordu. Arizona ve New Mexico sınırı boyunca uzanan Apache Dağları'nın yoğun gölgeleri arasından gözlemci gözler yalnız atlının her hareketini izliyordu. Kaşifler saatlerce onu takip ediyorlar, gelişini bildiriyorlardı. Topraklarında yolunu kaybeden ilk beyaz adam değildi. Ama bu bir şekilde farklıydı onda. En azından şimdilik onu hayatta bırakmaya karar vermelerine neden olan bir şey gördüler. Hank neredeyse umudu kaybetmişti ki ayın soluk ışığında dağlara giden dar bir patika gördü. Yorgunluk yargı gücünü bulandırmıştı. Bu yüzden tehlikeyi umursamadan atını patikaya doğru yönlendirdi. Kayaların arasına gizlenmiş Apache kampının meşale ışığı, çölün acımasız gerçekliğinde bir çeşit serap gibi önünde belirdi. Durumu değerlendiremeden önce silüetler onu çevirdi, silahlar ona doğrultuldu. Atından yuvarlanarak toza düştü, direnecek gücü yoktu. Son bilinçli düşüncesi, bunun belki de Teksas kanun adamlarının ona hazırlayacağından daha iyi bir son olduğuydu. 3 gün boyunca yaşam ile ölüm arasında asılı kaldı. Apache şamanı şifalı otlar ve eski ritüellerle neredeyse öbür dünyaya geçmiş olan ruh için savaşıyordu. Kabile üyeleri beyaz adamın kaderi konusunda bölünmüştü. Bazıları en basit çözümün onu yetkililere teslim etmek veya çölün başladığını bitirmesine izin vermek olduğunu düşünüyordu. Diğerleri, büyük ruh onu topraklarına getirdiyse, bunun mutlaka bir nedeni olması gerektiğine inanıyordu. Dördüncü gün Hank nihayet gözlerini açtı. Zengin süslemeli bir çadırda yatıyordu. Etrafını deri zırhlı Apache savaşçıları çevirmişti. Beyaz adam uyanırken yüzleri ifadesiz kaldı. Çadırın merkezinde, yükseltilmiş bir platformda Apache kabilesinin kraliçesi Dalin oturuyordu.
Eski kabile bilgeliğini ve beyaz insanlardan öğrenilen yeni bilgiyi kendinde birleştiren olağanüstü bir olguydu. Genç yaşına rağmen koyu gözleriyle kovboyun yüzünü incelerken otoriter bir varlık yayıyordu. Kraliçenin hikayesi kabilede bir efsaneydi. Babası, eski kabile reisi, kızının hem eski gelenekleri hem de yeni dünyanın bilgisini öğrenmesinde ısrar etmişti. Böylece Dalin doğudaki bir misyoner okulunda yıllar geçirmiş, okumayı, yazmayı ve beyaz adamın düşünce tarzını anlamayı öğrenmişti. Babasının ölümünden sonra geri dönmüş ve birçoğu bir kadının kabileyi yönetip yönetemeyeceğinden şüphe etse de kısa sürede olağanüstü yeteneklerini kanıtlamıştı. Çatışan klanları birleştirmiş ve şimdiye kadar topraklarını genişleyen yerleşimcilerden ve ordunun tacizinden başarıyla savunan stratejiler geliştirmişti. Hank oturmaya çalıştı ama yorgunluk ve dehidrasyon vücudunu hala esir tutuyordu. Genç bir Apaş kadın, Dali'nin işaretiyle ona su getirdi. Kovboy açgözlülükle içti, sonra şaşkınlıkla etrafına baktı. Çadırın duvarlarında ritüel resimleri ve hikaye betimlemeleri sıralanmıştı. O kadar sanatsal bir şekilde yapılmıştı ki Hank anlamlarını anlamasa da büyülenerek onları izliyordu. Yaşlı tercüman Taho, bir zamanlar Dali'nin öğretmeni, kabilede akıcı İngilizce konuşan tek kişi, kraliçenin sözlerini tercüme etti. Dalin'e göre çöl onlara Hank'in bedenini vermişti ama ruhu hala yolunu arıyordu onda. Adlandıramadığı bir şeyden kaçan bir adam gördü. Hank kesin karakterizasyona şaşırdı. Gerçekten de artık sadece yasadan değil, kendinden de kaçıyordu. Geçmişin iblislerinden ve kayıp düşlerin hayaletlerinden ailesi yoktu. Arkadaşları çoktan ondan yüz çevirmişti ve geriye kalan tek şey atlar ve silahlarla olan yeteneğiydi ve hayatın şimdiye kadar ona sunduğundan daha fazlasını istediğine dair bulanık bir hatıra. Dalin ayağa kalktı, ona yaklaştı. Onurlu hareketleri, kararlı bakışı bu kadının iradesinin sorgusuz sualsiz yerine getirilmesine alışkın olduğunu gösteriyordu. Geleneksel Apaş giysisi giyiyordu ama boynunda okulda aldığı gümüş bir madalyon asılıydı. Bu küçük detay, ikili doğasını mükemmel şekilde sembolize ediyordu. Tercüman Dali'nin basit ama kararlı açıklamasını tercüme etti. Bundan böyle Hank kraliçe için çalışıyor. Bu bir rica değil, bir olgunun beyanıydı. Dalin cevap beklemedi, itiraz etme imkanı vermedi. Sadece kovboyun yeni kaderini duyurdu. 3 yıl önce beyaz insanların okulundan kaçtığını, orada halkının yolunun sona erdiğini öğrettiklerini ekledi.
Ama o, yollarının daha yeni başladığını biliyordu ve Hank bu yolu bulmaya yardım edecekti. Hank hala şaşkın olsa da özel bir şey olduğunu hissediyordu. Bu karşılaşma tesadüfün eseri değil, daha büyük bir gücün oyunuydu. Belki de bilinçsizce beklediği fırsattı bu, geçmişin gölgelerinden uzakta yeni bir başlangıç. Günler kabilenin kampında haftalara uzadı. Hank başlangıçta bir tutsaktı ama yavaş yavaş durum değişiyordu. Dalin kovboyu sıradan bir işe koşmamıştı. Ortaya çıktı ki halkını değişen bir dünyada yönlendirmeye çalışan kraliçe uzun vadeli planlar örüyordu. Beyaz adamın dünyasına aşinaydı ama onun her nüansını anlayan, hükümetin ve yerleşimcilerin düşünce tarzını gören birine ihtiyacı vardı. İlk haftalar özellikle zordu. Hank sadece kabile üyelerinin güvensizliğiyle değil, kendi ön yargılarıyla da mücadele etmek zorundaydı. Kızılderililer hakkında hiçbir zaman kaçınılması gereken tehlikeli vahşilerden başka türlü düşünmemişti. Şimdi ise gün be gün hayatlarının zenginliğine, kültürlerinin derinliğine ve zor koşullara rağmen geleneklerini korudukları o onura tanık oluyordu. Kabile konseyi üyeleri beyaz adama karşı özellikle düşmancaydı. Dali'nin yanında bir yabancı tutma kararını sorguluyorlardı. Bazıları ihanet şüpheliydi, diğerleri sadece kabilelerini yabancıların etkisinden korkuyordu. Ancak Dalin kararlı kaldı. Hank de başkalarının görmediği bir şey gördü ve kendi yargısına güvendi. Hank, kısa sürede Dali'nin sadece bir kabile lideri değil, aynı zamanda stratejist, diplomat ve vizyon sahibi olduğunu anladı. Kadının hayali, etraflarında hızla değişen bir dünyada halkına barışçıl bir gelecek sağlamaktı. Apaç toprakları genişleyen demiryolu, toprak arayan yerleşimciler ve açgözlü madencilik şirketleri tarafından tehdit ediliyordu. Dali'nin planı cesurdu. Değişime direnmek yerine onu kontrol etmek istiyordu. Yeni dünyaya uyum sağlarken kültürlerini ve bağımsızlıklarını nasıl koruyabileceklerinin yolunu bulmak istiyordu. Bu ancak birkaç kişinin yaratabildiği bir denge gerektiriyordu ama Dalin bunun mümkün olduğuna inanıyordu. Hank'in görevi karmaşıktı. Danışman olarak çalışıyor, müzakerelerde tercüman olarak yardım ediyor ve en önemlisi Dalin için beyaz adamın toplumunun karmaşık labirentlerinde rehber oluyordu. Karşılığında güvenlik, yasadan sığınak ve yavaşça, neredeyse fark edilmeden hayatta yeni bir amaç aldı. Geceleri kamp sessizleştiğinde Dalin ve Hank uzun sohbetler yapardı. Kadın kabilesinin tarihini, korudukları gelenekleri ve karşılaştıkları zorlukları anlatırdı. Hank de dış dünya hakkında bildiklerini onunla paylaşırdı. Bu konuşmalar yavaş yavaş ilişkilerini değiştiriyordu. Başlangıçtaki zorunlu işbirliği daha derin, daha samimi bir şeye dönüştü.
İlkbaharın gelmesiyle Hank artık kampta özgürce dolaşıyordu. Temel Apache kelimelerini öğrenmişti. Kabilenin göreneklerini ve geleneklerini tanımıştı. Dalin'e karşı özel bir saygı hissediyor, liderlik yeteneklerini ve keskin zekasını her geçen gün daha fazla takdir ediyordu. Kraliçe katıydı ama adaletliydi, sertti ama bilgeydi, imkansızı istemiyordu ama istediğinin tamamen yerine getirilmesini bekliyordu. Dalin'in iki dünya arasında nasıl denge kurduğunu görmek olağanüstüydü. Konseyde geleneksel kabile lideri rolünü oynarken, ordu temsilcileri veya yakındaki kasabadan tüccarlarla müzakereler yürütüyordu. Bir anda eski bir ritüele katılıyor, bir sonrakinde bölge valisine mektuplar yazıyordu. Ve her rolde otantik kalıyor, değişen koşullarda asla kendini kaybetmiyordu. Soğuk bir ilkbahar akşamında kamp ateşinin ışığı çadırların hatlarını altın bir parıltıyla sardığında Dalin Hank'i çağırdı. Tercümansız, yalnız konuştular. Kraliçenin İngilizcesi kusurlu ama anlaşılırdı. Hank de boşlukları doldurmak için yeterince Apache kelimesi biliyordu. Ertesi gün arazi hakkında demiryolu şirketi adamlarıyla müzakere yapmaları gereken önemli toplantıdan bahsettiler. Hank'in görevi onların gerçek niyetlerini anlamaya yardımcı olmaktı. Konuşma sırasında Hank şüphelerini Dalin'le paylaştı. Demiryolu şirketi muhtemelen ne olacağına çoktan karar vermişti. Müzakere sadece bir formaliteydi. Ama bu nihai sonucun etkilenmeyeceği anlamına gelmiyordu. Hank demiryolu şirketinin iş modelini ve zayıf noktalarını biliyordu. Doğrudan bir yüzleşme olmadan onlara nasıl baskı uygulayacağını biliyordu. Dalin dikkatle dinledi ve Hank'in şaşkınlığına kadının yüzü yumuşadı. Bir an için sanki kraliçe maskesi üzerinden düştü ve Hank omuzlarında muazzam bir sorumluluk taşıyan genç kadını gördü. Apache lideri, Hank'in onun için bir araçtan daha fazlası haline geldiğini itiraf etti. Belki büyük ruh onu halkını kurtarmaya yardım etmek için göndermişti. Dalin'in onda yararlı bir tutuktan fazlasını gördüğünü itiraf ettiği ilk sefer buydu. Hank aralarında bir şeylerin değiştiğini hissetti, henüz adlandıramadığı ama kalbini sıcaklıkla dolduran bir şey. Ertesi gün müzakere gergin bir atmosferde başladı. Demiryolu şirketi temsilcileri Dalin'in sağında beyaz bir kovboyun oturmasına görünür şekilde şaşırdılar ve danışman ve tercüman olarak hareket ettiği ortaya çıktığında daha da şaşırdılar. Hank'in varlığı dinamiği değiştirdi. Şirket olağan taktiklerini uygulayamadı. Müzakere sırasında Hank sadece tercüme etmekle kalmadı. Aynı zamanda konuşmayı ustaca manipüle etti. Soruları ve gözlemleriyle şirketin gerçek niyetlerini ortaya çıkarırken Dalin'in çıkarlarını koruyordu.
Yıllar sonra ilk kez yeteneğinin ve yeteneklerinin önemli bir şeye hizmet ettiğini hissediyordu. Dalin müzakere sırasında etkileyiciydi. Onurlu davranışı, kararlı duruşu ve kendi kültürünün değerlerini temsil etme biçimi en alaycı müzakerecilerde bile saygı uyandırıyordu. Hank demiryolu adamlarının gözlerinde takdiri gördü. Göstermek isteseler de. Müzakerenin sonunda demiryolu şirketinin adamları hayal kırıklığına uğramış şekilde ayrıldı. İstedikleri anlaşmayı koparmayı başaramadılar. Dalin, Hank'in tavsiyelerini takip ederek şirketin başlangıçta teklif ettiğinden çok daha yüksek bir fiyata sadece dar bir geçide izin vermişti. Ve en önemlisi, demiryolu şirketinin kabile üyelerine iş sağlamasını, böylece dürüst ücret alacaklarını şart koşmuştu. Akşam kamp başarıyı kutlarken Dalin ve Hank yine yalnız kaldılar. Aralarındaki havada bir şeyler değişmişti. Ortak çalışma, ortak amaç onları ikisinin de düşünebileceğinden daha yakın getirmişti. Kraliçe Hank'in o günkü performansı hakkında takdirle konuştu ve büyük ruhun onu tesadüfen onlara götürmediğine inanmaya başladığını itiraf etti. Hank içinde bir şeylerin hareket ettiğini hissetti. Geçmişinin önemli olmadığı, sadece mevcut eylemlerine göre yargılandığı bu vahşi, özgür dünyada özel bir huzur bulmuştu. Ve içinde güçle zayıflığın, sertlikle şefkatin özel bir karışımını taşıyan Dalin'in yanında Hank uzun zamandır unuttuğu bir duyguyu deneyimledi. Aidiyet duygusu. Yaz boyunca Hank'in kabiledeki statüsü değişti. Artık tutsak veya yabancı olarak kabul edilmiyordu. Onursal üye olmuştu ve giderek daha fazla insan tavsiye ve yardım için ona başvuruyordu. Dalin'le ilişkisi derinleşti. Karşılıklı saygı temelinde ortak oldular. Kabilenin gençleri onu özellikle seviyordu. Onlara beyaz adamın tarzında atla binmeyi öğretti. Uzak şehirler ve kendi maceraları hakkında hikayeler anlattı. Yaşlılar onu hala çekinceli tutuyordu ama onlar da artık değerini kabul ediyordu. Özellikle bilgisi zehirli yılan ısırığından acı çeken bir kabile üyesinin hayatını kurtarmaya yardım ettiğinde ve Hank uygun panzehiri bildiğinde. Yaz sonuna doğru kabile başarılı avdan sonra büyük bir şölen düzenledi. Gece dans, müzik ve hikaye anlatımıyla doluydu. Hank bazı geleneklerde hala yabancı hissetse de ritüellerin önemini artık anlıyor ve takdir ediyordu. Dalin onu ateş çevresindeki çemberde kabile konseyine katılmaya davet ettiğinde bunun özel bir onur olduğunu biliyordu.
Şölenin ortasında beklenmedik ziyaretçiler geldi. Yakındaki kasabaya doğru giden ve gecede kaybolan bir grup beyaz tüccar. Kabile üyeleri hemen silahlarına sarıldılar ama Dalin onları durdurdu, tüccarları sıcak karşıladı ve şölenin sevincini paylaşmaya davet etti. Tüccarlar başlangıçta daveti şüpheyle kabul ettiler ama kısa sürede rahatladılar. Özellikle Hank'i ateşin yanında otururken açıkça kabilenin saygın bir üyesi olarak gördüklerinde bir tüccar Hank'e özel ilgi gösterdi ve yalnız kaldıklarında sessizce Teksas'ta banka soygunu nedeniyle aranmakta olan Hank Morrison olmadığını sordu. Hank'in kalbi sıkıştı. Geçmişinin er ya da geç kendisini yakalayacağını biliyordu ama bu kadar çabuk olacağını düşünmemişti. Çapraz bakışlar altında hiçbir şeyi inkar etmedi veya doğrulamadı. Ama tüccarın bakışı gerçeği bildiğini ele veriyordu. Tüccar onu yasaya teslim etmeyi görevi olarak görmüyordu ama askeri devriyeler giderek bölgeden daha sık geçtiğini ve komutanlarının kendisi kadar anlayışlı olmadığını uyardı. Hank uyarı için teşekkür etti ve Dalin ile konuşması gerektiğini biliyordu. Haberi buraya kadar gelmişse kanun adamlarının onu bulması sadece zaman meselesiydi. O gece kampın çoğu uyurken Hank Dalin'in çadırına gitti. Kraliçe hala uyanıktı. Sanki onu bekliyordu. Hank öğrendiklerini anlattığında Dalin'in yüzü şaşkınlık göstermedi. Hank'in bir şeyden kaçtığını her zaman biliyordu ama sormamıştı. Çünkü kovboy hazır olduğunda kendisi söyleyeceğini düşünüyordu. Şimdi Hank'in kim olduğu ve ne yaptığı hakkındaki gerçeği söyleme zamanı gelmişti. Ve Hank geçmişini ortaya döktü. Kuraklık ve bankaların acımasızlığı yüzünden çiftliğini nasıl kaybettiğini, yeni bir hayat başlatmaya nasıl çalıştığını ve çaresizliğe nasıl giderek daha derine battığını anlattı. Başarısız olan ve şimdi kaçmak zorunda kaldığı banka işlemini açıkladı. Suçlu olarak doğmadığını, sadece hayatta kalmak istediğini ve yol boyunca bir hata yaptığını vurguladı. Dalin uzun uzun baktı, sanki ruhuna bakmak istiyordu. Sonunda her insanın hata yaptığını ama herkesin onları düzeltme fırsatı alamadığını açıkladı. Belki de bu yüzden büyük ruh Hank'i onlara getirdi, bozduğunu nasıl tamir edeceğinin yolunu bulsun diye. Hank Dalin'in sözlerinin kendisini derinden etkilediğini hissetti. Kendisini zar zor tanıyan bu kadın, hayatında herkesten daha fazla inanç göstermişti. Sonra sıcak bir Ağustos gününde her şeyi değiştiren haber geldi. Kabilenin kaşiflerinden biri askeri birliklerin bölgeye yaklaştığını bildirdi. Rutin bir devriye değil, hedefli bir eylemdi ve Hank Morrison'un adı ve resminin olduğu bir arama ilanı da görmüştü.
Dalin hemen konsey toplantısı çağırdı. Kabile liderleri bölünmüştü. Bazıları Hank'i askerlere teslim ederek çatışmadan kaçınmayı önerdi. Diğerleri artık aralarına ait olduğu için onu savunmaları gerektiğini savundu. Hank karar vermesi gerektiğini biliyordu. Kalırsa bu arada aile gibi sevmeye başladığı kabileyi tehlikeye atabilirdi. Giderse belki asla dönemez ve bulduğu bu yeni hayatı kaybederdi. O gece Dalin'le yalnız dağın tepesinde durdu. Oradan kampı ve uzakta titreşen askeri kamp ateşlerini gördüler. Hank gitmesi gerektiğini hissetti, Dalin'in zaten çok fazla risk aldığı kabile için sorun getirmemek için. Kraliçe uzun süre sessiz kaldı, sonra beklenmedik bir şekilde kovboya yaklaştı. Ay ışığı yüzünde parıldadı ve Hank ilk kez bu kadının ne kadar güzel olduğunu fark etti. Sadece dışarıdan değil, ondan yayılan o ruhsal güçte de Dalin Hank'e beyaz insanların dünyasında bir suçlu olduğunu ama burada bir halkın kurtarıcısı olabileceğini hatırlattı. Emrettiği için değil, birlikte bir şey inşa ettikleri için onunla kalmasını ve savaşmasını istedi. Hank'in kalbi daha hızlı attı. Kararının sadece kendisiyle ilgili olmadığını, dünyalar arasında denge kuran ve hayatında herkesten daha yakın hissettiği bu kadınla da ilgili olduğunu biliyordu. Sonraki günlerde Apache kampında ateşli hazırlıklar yapıldı. Hank, Dalin ve kabile liderleriyle bir plan geliştirdi. Orduyla açık bir çatışma istemediler ama özgürlüklerinden de vazgeçmeye niyetli değillerdi. Plan cesurdu ve büyük risk taşıyordu ama başarılı olursa hem Hank'i hem de kabileyi kurtarabilirdi. Hank, takibinin arkasında demiryolu şirketinin olduğunu biliyordu. Şirket yöneticileri, onların yozlaşmış işlerinin tanığı olduktan sonra onu ortadan kaldırmak için banka soygununu kullanmışlardı. Masumiyetini kanıtlayabilir ve demiryolu şirketinin yasa dışı faaliyetlerini ortaya çıkarabilirse sadece adını temizlemekle kalmaz, aynı zamanda kabilenin konumunu da güçlendirebilirdi. Bilgi toplamak kolay bir görev değildi. Hank ve kabilenin birkaç cesur üyesi birkaç tehlikeli görev gerçekleştirdi. Demiryolu şirketinin ofislerine girdiler, konuşmaları dinlediler ve suçlayıcı belgeler edindiler. Bu arada askeri birlik giderek kabilenin bölgesine yaklaşıyordu. Askerlerin komutanı deneyimli bir gazi, Apaçların faaliyetlerini şüpheyle izliyordu. Bir şeylerin hazırlandığını biliyordu ama tüm resmi göremiyordu. Gereksiz bir çatışma kışkırtmak istemeden dikkatle ilerledi. Askeri birlik sonunda Apache kampına ulaştığında beklediklerini bulamadılar. Direniş yoktu, silahlı adamlar yoktu. Dalin kraliçe saygınlığıyla tek başına öne çıktı.
Bu sefer tercümanlık rolünü yaşlı bir kabile bilgesi üstlendi, Hank hiçbir yerde görünmüyordu. Askeri komutan Hank'in teslimini talep etti. Dalin görünüşte kabul etti ama şartlar koydu. Komutandan yalnız kendisini konsey çadırına takip etmesini istedi, orada kaçağı teslim edecekti. Komutan sayısal üstünlüğe güvenerek Dalin'i takip etti. Ancak çadırda Hank yerine dikkatle düzenlenmiş belgeler bekliyordu. Bunlar kendi kirli işlerini örtbas etmek için Hank'e karşı sahte suçlamalar oluşturan demiryolu şirketinin yozlaşmış işlerinin kanıtlarıydı. Kanıtlar arasında Hank'in son aylarda eski bağlantılarını kullanarak elde ettiği demiryolu şirketi direktörlerinden birinin yazılı ifadesi de vardı. Komutan belgeleri hayrete düşerek okudu. Bunlar açıklansaydı sadece demiryolu şirketi değil, onlarla işbirliği yapan bazı ordu liderleri de sorun yaşardı. Komutan belgeleri incelerken Dalin tekliflerini açıkladı. Hank'e karşı suçlamaları geri çeker ve kabilenin topraklarının güvenliğini garanti ederlerse belgeler asla gün ışığına çıkmayacaktı. Anlaşma komutanı zor bir kararla karşı karşıya bıraktı ama sonunda risk çok büyük olduğunu kanıtladı. Koşulları kabul etti, öfkesini ve aşağılanmasını zar zor gizleyebildi. Askerler gittiğinde Apache kampı kutlamaya başladı. Hank gizlendiği yerden çıktı ve Dalin'le birlikte kabile üyelerinin takdirini aldı. Stratejilerinin başarısı sadece Hank'in özgürlüğünü değil, Apache halkı için daha barışçıl bir gelecek vaadini de getirdi. O gece zafer şöleninin ışıkları arasında Dalin ve Hank nihayet aralarında gelişen şeyle yüzleştiler. Kültürel farklılıkların ve koşulların tüm engellerine rağmen aralarında daha derin, daha güçlü bir bağ oluşmuştu. Dalin Hank'i çadırına özel bir konuşmaya davet etti. Aralarındaki hava gergin, ifade edilmemiş duygularla doluydu. Kraliçe, Büyük Ruh Hank'i kendisine getirdiğinde adamın kendisine ve halkına hizmet edeceğini düşündüğünü söyledi. Ama şimdi durumu farklı görüyordu. Hank bir hizmetçi değil, bir ortak, bir tutsak değil, yolunu seçebilecek özgür bir adam. Hank yaklaştı. Bakışlarında yıllarca süren yalnızlık ve yeniden bulunmuş umut yansıyordu. Zaten seçtiğini söyledi. Burada kalacak, Dalin için çalışmak zorunda olduğu için değil, aradığını burada bulduğu için huzur, amaç ve bir daha bulmayı asla ummadığı bir şey. Dalin'in gözleri yaşlarla doldu ama onurunu koruyarak sadece o zaman emir vermediğini, bir ricada bulunduğunu söyledi. Hank'ten halkının savunucusu, konseyinin üyesi ve birlikte gitmek zorunda oldukları yolda arkadaşı olmasını istedi. Yıllar boyunca Hank Morrison ve Kraliçe Dalin'in liderliğinde Apache kabilesi eski ve yeni dünya arasında özel bir denge buldu.
Değişen zamanlara uyum sağlarken geleneklerini korudular. Hank çölün tozunda ölürken ona yeni bir hayat verdikleri anı asla unutmadı. Ortak liderliklerinde kabile gelişti. Demiryolu şirketleri ve çevredeki yerleşimlerle sözleşmeler yaptılar. Topraklarının korunmasını ve halklarının refahını sağladılar. Hank'in geçmiş günahları çoktan unutuldu. Bunun yerine beyaz ve kızılderili dünyası arasında köprü inşa eden kişi olarak anıldı. Dalin ise bilgeliği uzak kabileler tarafından bile tanınan efsanevi bir lider oldu. Bir zamanlar basit bir emirle başlayan hikaye, bir halkın hayatta kalması ve farklı dünyalardan iki insanın aşkının efsanesine dönüştü. Sınır bölgesinde bugün bile bir Apaç kraliçesinin kararlı beyanının kayıp bir kovboyun kaderini ve onunla birlikte tüm bir ulusun geleceğini nasıl değiştirdiği anlatılıyor. "Bundan böyle benim için çalışıyorsun" demişti. Bir zamanlar Dalin ve Hank Morrison hayatında ilk kez daha ileri kaçmadı, kaldı, savaştı ve sevdi. Bazen en büyük özgürlüğün insanın bağlarını kabul ettiğinde geldiğini öğrenerek.